Galatasaray Kayseri mücadelesinden hepinize merhabalar dostlar. Icardi tatilini bitirmiş herhalde Arjantin'de. O da görünüyor. Sacha Boey de gelmiş, sakattı. Davinson Sanchez de sakattı. Bakalım neler olacak. Gerçi Davinson Sanchez benim sakatlığım yok, Okan Hoca oynatmıyor demişti. Onun kararı demişti. Kayseri'yi oynuyorum tabii ki de. Hep beraber maça geçelim. Icardi ile başlıyor Galatasaray mücadeleye. Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Torreira'nın pası Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem'den pas sol tarafa Angelino'ya. Angelino. Angelino. Onun pasında Wilfried Zaha. Kerem boşa kaçtı o bölgede. Zaha onun düzeltiyorum. Kerem'in pası Icardi. Kaleci müdahale etti. Karol. Karol. Sen git dedi pazara kadar. Gönderdi rakibini pazara. Cardozo. Karimi. Karimi'nin pası ileri bölgede Mehmet Thiam. Thiam geçti rakibini Thiam. Bir şeyler denedi orada Thiam. Thiam'ın pası kaleciyle karşı karşıya bırakır mı? Vuruşunu yaptı Cardozo Muslera. Angelino. Sesim gitti. İlk gol atağını Kayserispor yakalıyor. Of. Ziyech'te kaldı. Ziyech'te tehlikeli geliyor Galatasaray. Ziyech. Hakim Ziyech. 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 Ziyech bıraktı Icardi. Icardi kaçıyor Ziyech'ten. Bırak beni dedi. Sal beni dedi kendi halime. Çok sıkıştı o bölgede Ziyech'in presinde ama topu çıkardı o bölgeden. Cardozo pasını attı. Sanchez girdi araya. Eyvah eyvah. Icardi ile geliyor Galatasaray. Bıraktı ortaya Torreira. Torreira'dan pas Kerem'e. Kerem vur kaleye. Out'a çıkacak zaten. Vur. Ananı sike. Mükemmelsin Kerem. Golün güzelliğine bak. Öf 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 öf. Zortladım. Kerem'e bak abi. Golün güzelliğine bak.
Well, as you can see, this is a great
Vursun dedim zaten dışarı gider dedim. Demez olaydım.
That's a brilliant strike.
Aman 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 aman. Taraftar iyice ateşlendi Kerem'in golünden sonra. Dakika. Mayit. Atlama. Ya arkadaş şu pasları düzgün atın ya. Karimi. Karimi'nin pası Carlos Mane. Ya var ya. Pas atamıyoruz daha ya. Çok zayıf ya oyuncuların gücü. Ziyech. Hakim Ziyech. Güzel bir pas Torreira'ya. Torreira'dan Ziyech'e geri pas. Ziyech. Ziyech. Kendi gidiyor Ziyech. Baktı içeriye arkadaşların dizilimine. Ziyech. Yaptı ortasını Mayit. Atlama indirdi. Hızlı çıkma şansı Kayseri'yle. Zaha. Ya bu kornerleri niye orta yapmıyor ki bu Galatasaray? Torreira. Defans. Ya hocam penaltı penaltı deme bana ya. Var mı penaltı?
Hocam pozisyon gözükmüyor bile. Yapma gözünü seveyim ya. Fark 3 olur mu? Penaltı. Düzeltiyorum, Icardi. Çok iyi kullandı. Bizim Tadic'e de örnek olması lazım bu penaltı vuruşunun. Gerçi Tadic bu kadar çok penaltı kullanmadığı için olabilir. Karol'de. Karol. Karol şık bir çalım denedi, olmadı. Torreira'da kaldı top. Torreira bıraktı. Zaha. Wilfried Zaha. Bahoken oyuna girecek. Kayserispor'da.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cut.
Oyuncu değişikliklerini de yapıyorum da bir işe yarayacak gibi. Gidiyor Ziyech, attı Mertens'e. Mertens. Mertens. Top hala onda, bıraktı. Ziyech. Icardi ile oynadı. Ortada Torreira var. Icardi'ye bir kayarak müdahale. Penaltımsı oldu. Gol olmasa penaltı olacaktı yani. Anlatabildim mi? Anladın mı İnci'yi?
Ne bilirsin?
Penaltı olmadan da gol atarım. Rahat olun dedi. Gitti oturdu şöyle bir dinleniyor Icardi'ye. Gözünde morluk da yok ama işte Icardi'nin müthiş golünü izliyoruz.
Well, here's the replay. What a great But I think the keeper has made a mistake here.
Kayarak müdahale var.
It's a decent finish.
Top ağlara gittikten sonra oyulduğu için hakem penaltıyı vermedi.
It should go in at that near post.
Aslında bir gol sayıp bir de penaltı attırtsa daha gerçekçi olabilirdi.
Kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Takım arkadaşıma kayıyordum az kalsın. Sacha Boey ile geliyorlar şimdi. Sacha Boey. Boey. Icardi. Hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Skor inşallah tam tersi olur Kayseri'de. Kayseri'den ümitliyiz. Icardi hat-trick yaptı. Top benim dedi. Eve götüreceğim dedi.
And will completely
Düzeltiyorum. 4 golü var Icardi'nin.
tell you what, though, I will.
İki takıma da başarılar dilemiyorum. Kayseri'ye başarılar diliyorum. Umarım en fazla bir puan kap verirler Galatasaray'a bu hafta sonu, bu hafta başındaki maçta. Dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.